Günaydın. Bugün 19 Eylül Cuma 2025. 2 gün önce bir delilik yapıp 200 küsür bin liralık bir kredi çekip GV 650 aldım. Haisung. Ve bir şeyler yapmam gerekiyor. Şu anda çalışmıyorum. İşsizlik maaşı alıyorum. Evimizi anca döndürüyoruz eşimle birlikte. Bu sebepten dolayı da ne yapabilirim diye düşündüm. Öncelikle gider kalemlerini kısmayı planlıyorum. Buradaki en büyük gider kalemimse benim günde 2 paket sigara içmem. Paketin tanesi 90 TL, 90-90 180 lira yapıyor. Bazen 3. paketi de açtığım oluyor. Ne yapabilirim? Sigarayı bırakabilirim. Sigarayı bıraktığım zaman aylık bana 5000 küsür 6000 lira gider kalemini ortadan kaldırmış olacağım. Ve bu şekilde de kredinin bir kısmını ödemeyi planlıyorum. Yarın sigarayı bırakacağım. Bugün son günüm. Bu motivasyonu kendimde bulabilmek adına bu videoyu çekiyorum. Ve insanların bir şeyler istediğinde bir şeylerden feragat etmesi gerektiğinin farkındayım. Bu yol benim için zorlu olabilir, yorucu olabilir ama değecek mi? Değecek. Bana getirecekleri neler? Maddi açıdan rahatlama sağlayacak. Duygusal açıdan rahatlamamı sağlayacak. Çünkü bir evi birlikte idare edip bir şekilde bir borcun altına giriyorsak bunun bir karşılığı olması gerekiyor. Üçüncüsü, sağlığımı tekrardan düzenlemiş olacağım. Tekrardan eski sağlığıma kavuşmuş olacağım. Ben yaklaşık 7 yaşımdan, 8 yaşımdan beri sigara içen birisiyim. Daha önce bıraktım 1 sene, 1,5 sene kadar. Sonra işten çıkartıldım ve 5 aydır sigara içiyorum. Bu sebepten dolayı Bu süreç beni çok yordu ve beni ateşlemesi gereken bir kıvılcım gerekiyordu. Motosikletim bu kıvılcımı bana sağladı. Ben yarın sigarayı bırakıyorum ve bu sürecimi de sizlerle paylaşacağım. Sigarayı nasıl bıraktığımı, kendimi nasıl telkin ettiğimi, hangi evrelerden geçtiğimi sizlerle paylaşacağım. Benim gibi bazı amaçlara ulaşmak isteyen insanlar adına belki de bir katkı sağlamış olacağım. Beni dinleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.